Sevgili çocuklar, hepiniz Çocuks TV kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 79 liraya aldığımız 19 parça tren setini tanıtacağız. Hazırsanız videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. Kutumuzu açıyoruz. Şöyle kutumuzu açtık. Kutumuzu kenara koyduk. Raylarımızı birleştirmeye başladık. Rayımızı yaptık arkadaşlar. Ama çok kaliteli, çok iyi bir tren olmadığını düşünüyorum. Pilli de değil. Yani şu anda bu treni aldığıma pişman oldum. Ama internetten sipariş ettiğim için de görerek almadığım için pilli olup olmadığı da yazmıyordu. Ama artık iade sürem de dolduğu için iade de edemeyeceğim. Tren böyle. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.